Düştü biri. Ha bu ne, burada bir şey var. Mavi zırh bırakmış buraya bak. Anıl.
Loot'tan mor almış, altın almış ya da gördüm adamları. Ananı sikim. Hayvan gibi yedi bir tanesi.
İki kişiyi düşürdüm. Arkamızda biri var galiba.
Zırh basıyor burada.
Allah'ım kolum yok.
Neredesiniz? Size uzak kaldım ona göre.
Şurada herif. Oo.
Silah alamadım amına koyayım.
Ahmet şurada şurada adam.
Çok şeyde kaldık ya. Anıl çok uzağım sana. Adam arkamda zırh basıyor.
Adamı gördüm.
Ulaş salmam lazım seni şu an. Geldim. Hay anasını be.
Ha burada bak, buraya atladı adam.
O başka, o başka.
Buraya atladı adam. Burada şu an şey cam basıyor Anıl. Aa.
Abi the fuck? Aa, yandan sıktı ya. İki kişiler.
Arkadaşını kaldırıyor Ahmet. Ahmet arkadaşını kaldırıyor şurada bak. Tam şurada bak.
Tamam, öteki de burada. Knock Shield oynayabilirsin istersen. Çok güzel.
Helal be. Ben ölüyorum ben.
Yok yok, ölmezsin abi. Mobile Respawn Beacon'ım da vardı.
Güzel.
Altın zırh olan biri var mı acaba ya?
Ahmet benim var mı?
Hı, hı. Neyim?
Shield sen.
Kaç tane var sende?
Hayır bende değil. Senin için.
Ha bende var canım.
13 tane var burada.
Benim shield cell konusunda hiç sıkıntım yok şu an.
Benim
Bataryam da var. Bir Phoenix kit bulursam alırım. O da gerek yok şu an.
Her yer altın zırh amına şey mor zırh. Bana altın zırh lazım ya. Achievement için.
401'e dönmem gerek. Döneyim mi ya?
Dur bakayım yeni ring neredeymiş.
Yok ya.
Squad yok yakınımızda diyor.
Champion has been eliminated.
Yakınımızda adam.
Choji Chayo, check your map. Choji Chayo.
Demin bu çocuğu kurtardı ama götünüzü.
Choji Chayo.
<laughs> Burada da şöyle tepeden şurası var bir değil mi? Sniper var ama kullanamadım şu ana kadar. Allah'tan adam kolsuzdu demin bu arada var ya.
Teşekkürler Süperman. Ahmet'in en sevdiği repliği bu arada.
Aga evet çok hoşuma gidiyor kullanması. Herkese diyorum onu. Gelin.
Heh, böyle böyle. Şurası çok iyi abi bu arada bak. Burada gözükmeyiz.
Ahmet.
Gel buraya Ahmet.
Geliyorum.
Ahmet gel buraya. Ha birini doğurdular lan.
Aynen.
Allah'ın oğlu büyütsün ha.
Artillery de.
Hayırlı olsuna gidelim mi?
Ahmet bak.
Bir çeyrek takalım.
Nasıl burası?
O zaman durun ben fotoğrafımızı çekeyim. Lan beyni döndü drone'un. Drone'a bakın abi. Cheese.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
<laughs> Uçak bıçak tutuyor bana. Ulaş. Abi benim drone çok komik değil mi lan? Şu tipe baksanıza.
Evet. Arkstar saplayayım mı?
Yok. Seker bir sana denk gelir bir de.
Kork.
Yanlışlıkla sıktım abi.
Korktu uçuyor bak. Hop. Korktu kaçtı abi.
Tamam belki sese gelirler abi. Yatalım mı burada full? Etrafımızda çatışsınlar falan.
Benim kill leader'lık gitmiş. Hü.
Bir şey söyleyeyim Ahmet.
Ha.
Bak ateş edersek hepsi buraya gelir. Sonra beraber çatışırlar abi.
Care package düşüyor.
Bir şey söyleyeyim, hayatımızın sonuna kadar burada bekleyebilir. Biz de siper aldık. Bomba yediğimiz zaman ben jump pad atacağım altımıza bu arada. Oturalım arasınlar abi.
Burada, aa, oraya mı? Aa, burası burası.
Aynen.
Ev nasıl unuttuk yerimizi? Tek squad mı komple?
Bloodhound yoktur.
İki kişiyi garanti gördüm. Yani iki tane adam vardı.
Hassiktir düşse <laughs> Bloodhound bizi detekliyor.
Vallahi yarrağı yeriz.
<laughs> Plan falan yok abi böyle durumlarda. Herkes başının çaresine bak. Mermi harcat, mermi harcat.
Ses var.
Tam önümüzde adam şu an.
Şşş.
Aga görmedi.
Şşş.
<laughs> Benim drone'a o kadar odaklandı ki görmedi.
Benim Vuralım mı lan adamı bir yana? Ben görmedim ama. Aha ah.
Aa hiç ses çıkartmıyor lan Q'ya geçerken.
Drone'un kendisi bayağı ses çıkartıyor zaten.
İyi oğlum en azından şey olmayacak.
Ama hala görmüyorlar.
Oğlum.
Gördüm adamı bu arada. Bir şey sağımızda da biri var.
Şşş. Adam buraya çıkıyor bir anda.
Aa. Aa görmedi görmedi. Çıkalım mı lan arkasından adamı?
Eğimi koydum, eğimi koydum şu an, bekle.
Çıkalım mı?
Bekle. Nak. Çıkın abi.
Çıkın abi.
Ultiledim. Oo. Burada abi.
<laughs> Abi adam var ya bir an ne olduğunu şaşırdı.
Oh. Ah çok güzel abi.
Saklandı adam.
Of.
Çok güzel abi.
Kafayı yedim ya.
3 kişi.
You are the Apex Champions.
Adana yakında.
Adam geldi, adam geldi. Mor zırhı var orospu çocuğunun ya. Hiçbir şeyim yok başka. Woo! O bana nasıl değdi ya? Ben atlayacağım bunun üzerine.
39.
Nereye? Bekle be. Kaldırıyorum ben.
Burası da boş.
Öldü mü o direkt?
Aa öldü başka grup.
Biz mi sıkıyoruz?
Evet.
Evet.
Hayır, görünüp görünüp geri çekilip ne yapmayı amaçlıyorsun?
Lan.
Sağdan sıktı başkası.
Gelebilir miyim sana?
Şu an safe'im.
Geliyor köprüden.
Ananı sikeyim.
Yarısı dışarı gitti ultinin abi.
Biz yokuz Ahmet burada.
Wow.
Ahmet biz burada yokuz. Ahmet biz burada yokuz Ahmet. Ahmet biz burada yokuz.
Canım da yok. Canım da yok. Hiçbir şeyim yok amına koyayım.
Of. Son mermiyle.
Hiçbir şey yok. Amına kodumun oyunu. Hiçbir sik vermiyor. Amına kodumun oyunu. Bir tane beyaz zırh vereceksin.
Oh 67 vurdum bir de.
Bir tane beyaz zırh. Amına kodumun oyunu. Ya silah vermez, ya attachment vermez, ya zırh vermez, ya sağlık vermez, ya mermi vermez. İlla bir şeyi vermiyor. İlla bir şeyi eksik kalacak. Hepsinden az az vereyim diyor. Birini böyle doldurtuyor. Her taraftan shield cell çıkıyor. Mermi yok. 300 tane mermim oluyor. Shield cell yok. Batarya yok.
Kader.
Nedense o kader bir tek bize kader amına koyayım. Millete hep piyango vuruyor.
Evet abi o kadar bir tek bize kadar. Aşırı haklısın şu an. Eller.
Adam bir giriyor mor zırhla çıkıyor. Şu hale bak ya.
Değil mi? Şaşırıyorum ben öyle olduğu zaman. Moralim düşüyor böyle.
Evet. Beyaz bile yok benim üstümde adam.
Ben yerden beyaz topluyorum, adam mor bulmuş diye üzülüyorsun.
Hayır hayır. Atlamışız bak atlamışız tamam mı? Direkt silah bulup adama dönüp sıkıyorum. Adamdan mor zırh ışığı yanıyor. O kadar şey oluyor.
Gidip gidip öldürüyoruz ama.
Bana beyaz bile vermedi oyun yani. Beyaz yok bile hani yok. Bir tane yok.
Champion.
Koca amına kodumun yerinde beyaz zırh yok.
Hayır.
Başka zaman bir tane kutu açarsın, 3 taneyi yan yana verir bir level.